Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Bu tüm bir önemli bir bilgilendirme, önemli bir duyuru yapmak istiyorum da ben. Tüm CNC Router sektörüne, camiasına sesleniyorum. Şöyle bir sıkıntılar yaşıyoruz. Sosyal medyada olsun, YouTube'da olsun, Facebook'ta olsun, WhatsApp'tan olsun, reklamlarımızdan olsun. Ya başkasından makine alıyorsunuz, almışsınız, sözleşmenizi yapmışsınız ya da bir program alacaksınız. Ya başkasından makine alıyorsunuz, bana danışıyorsunuz. Tamam. Aldıktan sonra danışmanın bir anlamı yok. Bana diyorsunuz ki fikir alalım, bilgi alalım, bize bilgi ver. Ya şu program nasıl? İşte bu program nasıl? Ben program veriyorum, fiyatını veriyorum, programı söylüyorum. O iyi iyi diyor. Ben diyor kazık yememişim. İşte iyi fiyatı almışım. Öbürü diyor ki ne? İşte ben bu programı alacağım, bu program nasıl? Abicim sen gelip bana bunu soruyorsun. Benden bir şey almıyorsun, etmiyorsun, yaptırmıyorsun. Geliyorsun bana bütün her şeyi bana danışıyorsun, bana soruyorsun. Yani ben evimi geçindiriyorum. Ben bu işi ekmeğim için yapıyorum, rızkım için yapıyorum. Sonuçta ben de ev geçindiriyorum. Ben bu iş üzerinden evimi geçindiriyorum, rızkımı kazanıyorum. Bütün herkese affedersiniz herkes kaymağını yediriyor. Bize geliyor, bütün sorular bize soruluyor yani. Alırken araştırmıyor musunuz? Bakmıyor musunuz yani böyle bir şeylere yani? Anlayamıyorum yani ben de. Yani şöyle söyleyeyim. Görüyorum yani yazılıyor, ediliyor. Makine almış. Başka bir yerden almış. Makinesinin ödemesini yapmış. Bu makine nasıl, iyi mi? Ya abi sen alırken araştırmadın mı? Birbirimizin zamanını boş boşuna harcamayalım. Ben bunu demek istiyorum. Herkesin zamanı kendisine göre değerlidir. Onu demek istiyorum. Herkesin zamanı kendine göre değerli. Herkesin vakti kendine göre değerli. Ya fiyat alıyor. Ben sana nasıl güveneyim? Ben örnek veriyorum. Yani karşılaştığımız sorunlar bunlar hep gün içerisinde yani. Öyle söyleyeyim. Ben sana nasıl güveneyim? Ya affedersiniz ya bir çizim arşivi satıyoruz. İnsanlar faydalansın diye ucuza veriyoruz. Kampanya yapıyoruz. Bir tanesi çıkıyor diyor ki ya 1000 lira olmaz mı? Ya 500 TL olmaz mı? Ya arkadaşlar lütfen ya, ayıp, gerçekten çok ayıp ya. Gerçekten çok kötü bir sektörde çalışıyoruz ya. Gerçekten çok kötü bir sektör ya. Yani böyle bir şey olamaz ya. Birine bağlanıyorsun, çizimleri yüklüyorsun. Adam bana güvenmiyor. Ben güven vermek için bilgisayarına bağlanıyorum. Çizimleri yüklüyorum. Adam bağlantıyı koparıyor. Ortada ödeme yok, bir şey yok. Bu saatten sonra ben zaten ücret almadan işe de gitmeyeceğim. Servise de servis ücretinin yarısını almadan kesinlikle gitmeyeceğim yani arkadaşlar. Bu böyle olmaz yani ya. Herkes bir şey söylüyor. Herkeste bir şey var yani. Böyle olmaz yani bu ya. Böyle bir durum olamaz yani ya. Gerçekten ya. Yani bir çizim satıyoruz diyor. Ana o var mı? Şu var mı? Bu var mı? Video çek. Videosunu gönder. İşte çizimini nasıl yapıyorum onu öğret. Onu göster. Ben eğitim alacağım. 2 milyar olmaz mı? 500 olmaz mı? 1000 lira olmaz mı? Ya arkadaşlar komik komik rakamlar, komik şeyler yazıyorsunuz ya. Gerçekten yani. Gerçekten utanç verici bir durum ya. Böyle şeyler yazmayın lütfen, rica ediyorum ya. Ekmeği ekmekçiye yedirin her zaman yani. Böyle söyleyeyim size yani. Her şeyin bir bedeli var. Her şeyin bir hakkı var. Her şeyin bir